Bir sakal takınca elli iki derece sıcakta bir anda bütün devrelerim yandı. Adımı bile söyleyemez duruma geldim. Ama sonuçta ite kaka bitirdik. Güzel bir anı oldu.
Hayırlı olsun.
Aynı şey Çağlar Bey, sizin hakkınızda da Cem Bey'in açıklamaları olmuştu yine.
Tek tek
Oğlum gizli gizli herkesle ilgili dedikodu
Ne, Sizin e, replikleri unuttuğunuz zaman ses tonunuzun yüksek şekilde.
ne demiş, ne demiş? Hayır, o şakrak o.
O benim.
Onur tek tek.
Heyecanlanınca ya da lafı unutursam bağırıyorum ben.
Evet. Zeynep Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Birçok karakter de oynadınız dizide.
Merve Hanım, Merve Hanım.
Ha, Merve Hanım.
Aa, Akif Bey.
İsim benzerliği var ya.
Oynadığımız karakterlerden biri Zeynep'ti, evet.
Öyle miydi acaba? Zeynep var mı?
Zeynep var.
Hangisi?
Ee, şey doyamadım ben.
Zeynep!
Evet.
<laughs> Yine olmadı. İsim konusunda hiç problemimiz yok. O kadar çok ismimiz var ki bu projede.
Evet, birçok karakter oynanmış. Siz neler söyleyeceksiniz?
Zeynep olur, Kadir amca olur.
Merve.
Ya bu gördüğünüz ekip bu şekilde her yerde çok gülüyor. Yani ben çok güzel bir yaz geçirdim. Öncelikle Cem'e ve sonra tüm ekibe çok teşekkür ediyorum. Çok şey öğrendim, çok mutlu oldum. Ee, yarın bu hissin seyircilere de geçeceğini düşünüyorum. İyi seyirler diliyorum şimdiden herkese.
Hayırlı olsun diyelim. Uraz Bey, siz neler söylemek istersiniz? Nasıl bir dizi oldu? Sizin için nasıl bir deneyim?
Vallahi çok- Çok güzel bir deneyimdi. Ee, yani böyle e, yaz kampı gibi diye adlandırıyorum ben bunu. Yani böyle bir araya gelmişiz ve kapanıp birlikte eğlendiğimiz, birlikte oynadığımız, e, çok keyif aldığımız bir serüven oldu. Ee, yani hem senaryosu hem e, prodüksiyonuyla hepimizde yani unutulmaz bir tat bıraktı. Ee, böyle yani çoluğuna çocuğuna keyifle izletebileceğin o Yeşilçam tadı. Büyüyünce, büyüyünce bir yerden, bir yerden sonra izletebileceğimiz bir şey oldu.
Allah Allah.
noktada.
Bir noktada.
Ben az evvel çocuğu gönderdim ya.
Ben getirmedim bile.
İzleyecek diye korktum.
Ee, hazır izleyici demişken de tabii ki de e, yayınlanan şeyler, nasıl anlatayım size? E, film afişlerinin isimleri aslında çok konuşuldu. E, RTÜK acaba bize ceza keser mi diye ben pek fazla konuşmak da istemiyorum afişlerle ilgili.
Niye?
Bir problem
Ne var ki? Ayıp bir şey yok ki. Ebenin avı.
Ya da Fakıbadi diye mi okunuyor o? Ben Cem Bey sizden...
Fakbadi.
Fakbadi.
Fakbadi diye. E, biraz
Arapça düşün.
İran, yok İran.
Farsça.
Farsça.
Farsça. Pardon, Farsça.
Ee, ve e, afişlerden sonra da şimdi çekmediğiniz aslında birkaç bölümün de olduğunu, sizin senaryoda cebinizde kalan birkaç bölümün de olduğu. Yani ikinci sezon olarak Netflix'te biz bunu bekleyelim. Yani izleyiciler çünkü merak ediyorlar. Daha birinci sezon yayınlanmadan.
Vallahi Netflix- Tüzel kişiliğine sormanız <laughs> lazım onu. Yani e, evet, yani macera devam edebilir ama şu anda öyle bir e, henüz bir şey planladığımız bir şey yok. Yani e, her bölümde başka tür bir film vardı ya, o türlerden daha çekmediğimiz bir sürü var anlamında söylüyorum. O da bizim için bir heyecan. Bakalım eğer ikinci sezonu yaparsak bambaşka filmler çekeriz elbette.
İnşallah. İnşallah. Ezgi Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Biraz bize karakterlerden de bahsetseniz.
Valla e...
Etmeseniz.
ama nasıl bahsedeyim?
Eğer biraz biraz
Zeynep'ten olabilir mesela.
Yaklaşık yetmişten fazla karakter var. Yani e,
Dizi içinde sinema filmi de aynı zamanda.
evet, burada sekiz karakter ve yedi ayrı e, filmdeki ayrı ayrı karakterleri var. Ben çok eğlendim. E, Alev Alev bence çok nevi şahsına münhasır, çok renkli. E, hayattan yırtmaya çalışma çabası çok eğlenceli bir kadın. E, ve
Bir imzalı resminizi alabilir miyiz?
<laughs> tabii ki.
Alev'in.
Senin de yüzünü imzaladığım bir resmin oldu.
Canım, bak bu benim.
Ferideciğim, Ferideciğim.
Biz sahneleri şimdi şey yapmayalım çok da.
Evet.
Ee, çok keyifli bir yaz geçirdim. Ee, bayağı güldük, eğlendik çünkü çok özlemiştik. Ee, birlikte böyle bir ekiple çalışıyor olmak büyük bir şanstı hepimiz için. Benim için de öyle. Ee, ve yani bayağı eğlenceli bir iş çıktığını düşünüyorum. Her filmde bambaşka çok renkli karakterler oynadık. Çok keyifliydi yani.
Bazen de siyah beyaz.
Mesela evet.
<laughs> Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Bülent Bey, siz neler söylemek istersiniz? Sizin için nasıl bir deneyim?
Ben bizim benim hayatımdaki en iyi yaz tatiliydi diye, diye adlandırıyorum bunu. Çok çok iyi, çok şahane bir yazdı. Arkadaşlarımla yedim, Cem abiyle yedim, Zafer abiyle yedim. Mükemmeldi. Üstüne söylenecek bir şey yok. Herkes söyledi zaten.
Peki Nilperi Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Yani evet, yani böyle böyle bir kadroyla böyle muhteşem, e, hiçbir zaman unutulmayacak olan bir işte yer almak benim için çok büyük bir şanstı efendim. E, çok teşekkür ediyorum değerli.
Var, çok iyi.
<laughs> E, çok güzeldi. Erşan geliyor, vura vura geliyor.
Peki. <laughs> Bize biraz karakterlerden de bahsetseydiniz. Siz de çok farklı karakterler oynadınız.
Evet, karakterlerim çok güzeldi. <laughs> En çok Seyyal'i seviyorum tabii. Seyyal'e bayılıyorum. E, çok böyle şey, pozcu, havalı, böyle bir şen şakrak bir hanımefendi. Onu canlandırmak özellikle çok keyifliydi. Ee, böyle, sağ olun.
Hayırlı olsun diyelim.
<laughs> Çok sağ olun.
Çağlar Bey, siz neler söylemek istersiniz?
En iyi kadın oyuncumuz.
<laughs>
Nilperi son noktayı koydu. Ee, yani bütün arkadaşlarıma katılıyorum ben de. Çok e, keyifli bir e, dönem geçirdik. E, şimdi seyircimiz de umarım e, karşılığını e, verecektir. Çünkü gerçekten emek dolu, e, düşünce dolu, eğlence dolu bir iş oldu. E, buradan eski Türk sineması e, kahramanlarına da hem bir saygı duruşu hem de bir selam da oldu aslında.
Evet, kesinlikle.
O anlamda da çok e, nostaljik bir e, yapısı da var. E, seyircilerin çok e, seveceğini umuyorum.
Evet. Cem Bey, peki bu diziyle neleri?
Abi sana da soru sorarken ben çok geriliyorum ya. <laughs> Vallahi devam etsin birisi. Cem Bey, yaptığınız filmlerde, dizilerde hep e, bir şeyler yansıtıyorsunuz insanlığa. Bu diziyle beklentiniz nelerdir peki?
Vallahi yani birincil konu eğlence tabii ki. Yani bu, bu eğlenceli bir e, kadro. Oynadığımız karakterler babında söylüyorum. Yani bu macerayı bir hafta sonu arkadaş grubuyla izleyip de e, hoşça vakit geçirmesini istiyoruz. Hepimizin fikri bu.
Aynı zamanda hem e, siz de farklı karakterleri canlandırdınız. Aynı zamanda da bu işin üstadı başında da varsınız. Herkes de çok eğlendiğini de söylüyor. Sizin için nasıl bir yaz geçti? Aynı zamanda çünkü senaryosunu da kaleme aldınız, oynadınız.
Evet. Ya yazma aşamasında biraz yalnız geçiyor iş. Yazarken arkadaşlarımla WhatsApp grubundan işte ancak hani temas kurabildim. Çünkü herkesin işi vardı doğrusu. Arkadaşlarım setteydi. Ama çok yani başlamazdan altı ay öncesinden itibaren hep üzerine konuşarak vakit geçirdik. Benim için de elbette eğlenceli. Birazcık daha fazla sorumluluğu oluyor işin ama yani benim yalnızca tek başıma yaptığım bir kamera arkası meselesi değil. Ekibimiz çok sağlam, çok tecrübeli. Dolayısıyla beni de yalnızca oynuyormuşum gibi e, rahat ettiren bir ekibimiz var. Dolayısıyla hem prodüksiyonda, kamera arkasında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da buradan teşekkür ediyorum. İsmen yani görüntü yönetmenimiz Uğur İçbak, e, kostümlerimizi yapan Baran Uğurlu, sanat yönetmenimiz Burak Yıldırım ve yani adını yani anmakla yani çok gurur duyduğumuz bir sürü misafir oyuncumuz var.
Burak,
Bugün aramızda olmayan Özkan abimiz, Özkan Uğur, Necip, Necip Nemeli, e, Ozan Çelik, İbrahim Selim, e, Tülin Özen ve,
Necip, Ozan, İbrahim Selim.
Bilge Şen.
ve Bilge Şen ablamız.
Bilgeç.
Dolayısıyla çok kalabalık, çok mutlu, herkesin yaptığından emin hissettiği ve o eğlencesini de seyirciye geçmesini beklediği bir iş. Çok teşekkür ederim.
Evet, son olarak e, Erşan Kuneri yayınlanacağı belli olduktan sonra insanlar çok merak etti. Gidişatına göre ikinci sezonuyla alakalı bir gelişme.
Onu, evet, onunla ilgili bir şey henüz erken,
Hı hı, tabii.
Son bir soru da ben sorayım.
çok erken.
Ee, Gora sizin ilk tek tabanca kendi filminizdi. Oradan e, ondan sonra bizim sizle gördüğümüz diyelim o zaman.
Yok, her şey çok güzel olacak.
Gora'daki bir özür dilerim.
Hayır ya, benim ilk film her şey çok güzel olacak.
<laughs> Tamamdır. Özür dilerim. Ee, Gora, Gora'daki e, iki yüz on altıyı bir filmde gördük.
İlk bilim kurgu. Değil mi?
Erşan Kuneri ile oradaki karakterleri görüyoruz.
Hı.
Devam eder mi oradaki karakterlerin film, dizi projeleri?
Valla Gora'nın üzerinden çok zaman geçti. Benim Gora ile ilgili başka bir planım var. Yarın bir oğlanın büyümesini bekliyorum. Gora ile ilgili bir planım var. Ama birazcık daha ileride. Çok böyle ard arda yapmadığımızdan dolayı yani birincisiyle ikincisi arasında işte böyle bir beş altı sene var. Sonra üçüncüsüyle arasında on beş sene var. Yani bir üç beş sene sonra bir başka bir başka gezegen macerası yazarım inşallah.
İnşallah. Cem Bey, o zaman bitirmeden önce unutulmaz bir replik, unutulmaz bir e, dizideki replikle bitirebilir miyiz?
Tabii mavi donun var mı?
Sizin <laughs> İçimde.
Varsa mesela galaya giriş bileti var. Şu anda seyircinin hep içlerine bakıyoruz.
Biz çok teşekkür
Çok